Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen ve beğenilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yeni fotoğraf geldi. Gürel eşeklerle olan yeni fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmından yayınladı. Ben de sizler için Gürel'in yeni paylaşımlarını videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.